De imamlık yapmadı. Münferiden namaz kılıyorlar. Çarşamba günü şey bu bu namaz kılma olayı salı günü gündüz oluyor. Biliyorsunuz şeriata göre mesela bugün şu anda biz hangi gündeyiz?
Cumartesi.
Hayır, cumartesideyiz. Şeriata göre. Şu an cumartesideyiz. Yani akşam namazı ile birlikte artık cumartesiye girilir. Tamam. Akşamdan öncesi ise ta ki hani perşembe akşamı diyoruz ya, aslında o perşembe akşamı değil. Nedir o? Cuma akşamıdır. Ha. İşte salı günü gündüz güneş batımına kadar e, salı oluyor. Çarşamba günü defnediliyor. Çarşamba gecesi defnediliyor. O salı günü gündüz işte cenaze namazını kılıyorlar. Aleyhisselatü Vesselam'a grup halinde grup halinde namaz kılıyorlar ve çarşamba günü gece, yani salı bitip de çarşambaya girildiğinde defin işi gerçekleştiriyor. Bununla ilgili gelen rivayetler var. Son olarak birkaç şey kaldı, onu da söyleyeyim inşallah. Evet. Kabre bu arada yani yıkama işi, ondan sonra kefenleme, defin işi. Definde kabre kimler girecek? Onlar var. Ali İbni Ebi Talip yine en yakın akrabalardan. Fadıl bin Abbas, Hüseyin bin Abbas ve şu Kur'an Mevla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın azatlı kölesi. Bunlar yani Aleyhisselatü Vesselam'ın baba tarafından akrabaları giriyor. Bununla ilgili gelen bir rivayet şöyle. Ali İbni Ebi Talip'ten geliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yıkadım diyor. Ve o ölüde olan şeyler onda var mı diye baktım diyor. Ve onda hiçbir şey göremedim. O yaşarken de ölüyken de tertemizdi diyor. Ve Aleyhisselatü Vesselam'ın defnedilmesi ve üzerinin örtülmesi işi hususunda dört kişi görevlendirildi. Ali, Abbas, Fadıl ve Salih. Aleyhisselatü Vesselam'ın azatlı kölesi. Bu dört kişi kabre giriyorlar. Buradan da buradan da kabirde, kabire girecek, cenazeyi e, yani kabre yerleştirip koyacak kimseler kişinin en yakın velileridir. Eğer onlar üstlenmezlerse, bir mazeretleri varsa, izin verirlerse başkaları devreye girer. En evla olan girmeye hak sahibi onlardır. Onlardan izin istenir, girilirse girilir. Yoksa asıl olan onlardır. Burada da işte Aleyhisselatü Vesselam'ı bu dört kişi defnediyor. O lahit şeklinde koyuyorlar. Ondan sonra dikine kerpiçleri, kerpiçleri şöyle yerleştiriyorlar dikine dikine ve mezarı kapatıyorlar. Bu şekilde Aleyhisselatü Vesselam'ı defnetmiş oluyorlar.
Bununla ilgili bir başka rivayet var İbn-i Hibban'da. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in kabrine Abbas, Ali, e, Fadıl girdiler ve onun e, ensardan bir adam da Aleyhisselatü Vesselam'ın lahit mezarını tesviye etti, düzeltti. O diyor, o lahit mezarı yapan kimse Bedir'deki e, şehitlerin kabir, kabirlerini lahit şeklinde yapan kimseydi diyor. Bu da sahih olarak rivayet edilmiş. Ahkamul Cenayiz adlı kitapta da Albani Rahimehullah'ın e, sahihlenmiş bir